Ne oldu, hayırdır?
Geç oldu ya. Şimdi uyanamam ben, sabah eve gideyim. Bu son oyun olsun ha.
E gitme oğlum, burada kal. Sabah buradan beraber geçeriz okula.
Öyle mi yaparız?
Öyle yaparız tabii. Sizinkiler sorun etmez herhalde.
Yok oğlum, niye sorun etsin ya. Ama bir haber vereyim anneme, merak etmesin.
İyi ver. Aha! Bakalım mesaj sevgilimizden mi? Bingo!
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Kadir kaza geçirmiş. Ameliyattaymış.
Ne diyorsun ya?
Hadi hastaneye gidelim.
Oğlum o ne demek?
Ağzı en sıkı iki adamım bunlar. Beraber halledeceğiz.
Eyvallah Yalçın. Bak bu arabanın parçası kalmayacak. Yeryüzünden silinip gitmiş olacak bu araba.
Sen merak etme abi. Tozunu bulamayacak kimse.
Eyvallah. Eyvallah.
Kadir ne olacak baba? Kurtulabilecek değil mi?
Bilmem ki oğlum. Ben elimden geleni kızımın yani kardeşinin ve kendi hayatımı riske alarak yaptım. Hastaneye götürdüm, artık bundan sonrası takdir ilahi.
Anladım.
Kaan, sen hiç merak etmiyor musun? Yani Kadir neden eve geldi? Biz neden kavga ettik? Benim ağzım yüzüm niye bu halde? Neden onu takip ettik? Bunları hiç mi merak etmiyorsun?
Vardır bir sebebi. Bilmiyorum ki. Ben bir hava almaya çıkayım.
Al oğlum. Al.
Lan neye sebep oldum ben? Nasıl böyle bir şey sebep oldum? Affet beni anne, ne olur affet.
Oğlum, iyi misin? Eve gidip biraz dinlenmek ister misin?
Yok baba, senin yanında daha iyi.